Anevrizmalar genel olarak görülme oranı 100 binde 6-8'ler arasındadır. Yani her 100 bin kişide 6-8 kişide yaklaşık anevrizmalara ve buna bağlı kanamalara yol görebiliyoruz, ortaya çıkabiliyor. Sıklıkla 50 ile 60 yaş arası insanlarda ortaya çıkar. Damar duvarında eskiden tamamen doğumsal olduğu düşünülürdü. Doğumsal olarak damar duvarındaki zayıflama ve ileriki yıllar itibariyle bu damar içindeki basıncın artması, tansiyon yüksekliğinin bunu tetiklediği düşünülürdü. Fakat artık kullanılan bir takım ilaçların, ki bunlar içerisinde amfetaminler bizim ülkemize çok fazla kullanılmıyor iyi ki, ve özellikle uyuşturucu kullanımı, kokain kullanımının damar duvarını zayıflattığı gösterildi. Bir takım damarları tutan fibromüsküler displazi gibi bir takım damar duvar hastalıkları ya da geçirilen bir takım travmalar ya da geçirilen bir takım beyin içerisindeki kafa tabanı bölgesindeki zardaki bir takım enfeksiyonların bu tür anevrizmaları yol açtığı düşünülüyor.